Bir şey Haydi Hayır düz Ankara'da mahkemeleri var yani. Ağır ceza mahkemesinde. İzmir'de Muzaffer abi, Asubay. Hı. Resmi yerlerde, o içeri girdi. Onu kapattı. Kimseyi al içeriye. En aşağı iki bin kişi var mahkemesi olan Ahmet Cevat Doğru demiş. Yani. Sen orada mıydın? Yani, o da varmış orada. <laughs> Şimdi şöyle oldu ben anlatayım. Şimdi Ankara Adliyesi'nin halleri çok geniş. Şimdi ana giriş kapısından toplum polisleri geliyorlar. Tahir abiyle beraber bir grup a, holün dip tarafında, salonun dip tarafında Tahir abi ezbere ders yapıyor. Tahir Mutlaka ve orada. Tahir Mutlaka ve orada. Dedi ki, Hı. yani biz mahkeme kalkmadık, sen bir ders biz yap, dinleyelim dedi. Ben ondan sonra ders yaptım yani. Tamam. Tamam. Mahkeme mevzusu şey, Sait Özdemir abi içeride. Mustafa Sundur abi, Mustafa Özsoy, Fahdettin Karaçoğlu, Şerafettin Kartal abi. İsmail Anbar'da. Bunlar hepsi mahkemesinde bunlar. Ha, tevkif Bunlar mahkemesi kimseye e, katmadı. Tayyip Uğur'da bana dedi ki, eski ben bunu bir düştüm. ders yap dedi bana. Hmm. Ben de sana okuma başladım. Tam ne, iki saat tam ne çıktı onlar? İki saat orada biz ders yaptık. Ama o resmi polisler geldi, sivil polisler. Sonra sivil polisler kardeşler soruyorlar. Bu adam kim demişler ya? Yani. Polisler biz soruyorlar. Kardeşler ben anlatıyor yani. Bu adam demiş, Allah'ın hocadır. Bizi mahkeme katmadılar. Kalkmayın sen bir de iman dersi yap Kur'an dersi yap, dinleyelim dedik. O dersi biz dinliyoruz demişler. Ama ben dinleme de Tahir abi diyor. O kadar kardeşler. O kalmalar senin elin baktığına diyor. Eğer bir kitap bulanır sana yandıdır. Doğru karı o sana koyacağı diyor. Kafan beni sana görmedim ben diyor. <laughs> <laughs> Mahkim bittikten sonra yalnız bir otobüs resmi polis gitti. O adam biz Hacı Bayram camisi gittik yani. O <laughs> <laughs> derse ezbere devam ederken polislerden bir grup şimdi ana giriş kapısından giriyor. Ondan sonra oradaki kalabalığı görünce hemen o tarafa doğru bir hamle yapıyor. Polisler oraya gidiyor böyle bayağı çevik adımlarla. Bakıyorlar böyle bir kitap falan okunuyor mu? Kimse elinde kitap falan yok. Birisi konuşuyor, diğerleri dinliyorlar. Ondan sonra tekrar geri çark edip geliyorlar. Ondan çıkıyor. Ondan sonra başka bir grup polis geliyor. Gene orada bir kalabalığı görüyor. Onlar da bir hamle <laughs> yapıyorlar tekrar o tarafa doğru. Bir de duvara yaslanmış onları seyrediyor. <laughs> bir grup geliyor, bir grup geliyor, bir grup geliyor, bir grup geliyor. Fakat hiçbir şey de yapamıyorlar. Ayrıca de, de o dersi yani uzattıkça uzatıyor. Millet de dinliyor böyle. Elinde kitap olsa götürecekler. Yani, Sohbetten, hapishane boyladık, kitap başlıyorduk. Sonra e, şeyi, mahkemeyi gizli celseye çevirdiler. Dolayısıyla o kalabalık mahkeme için gelmiş olan seyirciler, dışarıda kaldı. dinleyiciler içeri giremedi. Ben abi orada oraya hapsane, mahkeme girdiği için, onun abi. mahkeme emişti, konulmuş ki hapis yatıyor o da. O da yüzden geldi, devlet hmm. O da var ya. Yani. <laughs> çok. Muzaffer Erdem abi resmi olduğu için çok fedakar. Resmi şeyden mahkemeye gidiyor. Ağlaman yani. Resmi <laughs> bir şeyden geldi. Kesin çok ağlaman. Onun için yani. hafızı 15 gün diyor. Nereye gittim öyle resmi elimizde demişler. Soğumuşlar yani.